Bu istek kişinin kendi kendisini sevmemesine yol açıyor. Sanki kendini sevmek en büyük günahmış gibi, en büyük bencillikmiş gibi. Halbuki kendini sevmediğin zaman senin sevdiğin şeylerin sana gelmesi mümkün değil. Severek istediğin şeylerin sana gelmesi mümkün değil. Seni sevecek birini istiyorsun ama sen kendini sevmiyorsun. Ne oldu? İttin onu. Parayı seviyorsun. Parayı sevmek, para çünkü senin hayatında kendine saygı duymayı, kendinle doğadan ve kendinden ve Tanrı'dan memnun olmanı oluşturacak bir şeydir. Çünkü hayat etrafımızdaki güzellikleri, iyilikleri alıp kullanmakla ilgili değil mi?
Hı hı.
Bu neyle mümkün şu anda? Parayla, zenginlikle mümkün. Tabii ki zenginlik deyince bunun da her insanın kafasında bir zenginlik anlayışı var. Fakire sormuşlar. Milli piyango almış. Demişler ki büyük ikramiye çıkarsa ne yapacaksın? Soğanın cücüğünü yiyeceğim demiş. Yani onun zenginlik anlayışı soğanın cücüğü. Yani o çok değerli onun için. Yani bunun üzerine de çalışmak lazım. Zihnen zenginlik derken ne anladığını üzerine çalışmak lazım. Kurgulamak lazım. Yani kurgulamadığın, planlamadığın hiçbir miktar para hayatına girmez. Zihninde oluşturmadığın, hayalini kurmadığın hiçbir miktar para hayatına girmez. Ve benim bir kademeli yükseliş dediğim bir teorim var. Kademeli yükseliş. Yükselme sırasında zikzak çizerek yükselir. Yani bir yükselen eğri vardır, bir de kısır döngü vardır. Onu şöyle çizerek anlatayım madem elimizde kağıt kalem var.
Of.
Bakın şöyle. Bu yükselen eğri.
Tamam.
Buradan başladık. Böyle yükselir, biraz geri düşer. Neden geri düşüyor biliyor musun? Çünkü ilkel beynimiz korkar. Daha önce kazanmadığı kadar para kazanıyor. Aman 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 der, onu aşağı indirir. Ama ilk başladığı noktaya indirmez onu. Bir tık üstlere.
Ve böyle yüksele yüksele ne yapman lazım? Buraya miktarlar belirlemen lazım. Mesela şu anda 10 mu? Bunu 15, 20, 25, 30 ve buraya da takvim koyman lazım. Ne kadar zamanda, değil mi? Bu yükseliş ne zaman? Çünkü evren sürekli sorar. Yani evren böyle arkasını döner sana bakar. Ya şimdi ne yapayım? Şimdi ne yapayım abi? Şimdi ne yapayım abla? Hani şu kadar istiyorum. Tekrar sorar. Ne zaman? Yani ne kadar zaman içinde bunu sana sorar. Bildirmen lazım. Ve çok, çok ilginç sonuçlar alırsın. Demek ki zenginlik önce kendi doğallığına geri dönen, doğallığı, kendi doğal hali olan kişilere, sonra bunu hayal eden kişilere, bunu tasarlayan, en ince detayına kadar tasarlayan kişilere gelir. Doğal hal birinci özellik. Şimdi ben mesela şöyle bir...
Doğal hale girmeye şey koyabilir miyiz hocam? Yalan söylememek, dürüst olmak. Mesela o da doğal hale.
Şimdi en büyük yalan nedir biliyor musun? Kişinin bir başkası olarak yaşamasıdır. Sen eğer babanın annesi, annenin de babası, yok bilmem kimin nesi olmaya çalışıyorsan, onları taklit ediyorsan, onların fikirleri doğrultusunda yaşıyorsan, o fikirleri hiç üzerinde şey yapmadıysan, eleştiride bulunmadıysan, düşünmediysen, bu doğru mu, bu yanlış mı vesaire demediysen, o zaman aynı onlar gibi yaşarsın. Onlar ne kadar kazanıyorsa sen de o kadar kazanırsın. Demek ki aynı zamanda para eleştirici bir şekilde düşünen kişilere gelir. Ben ne kadar kazanıyorum? 10. Babam da 10 kazanıyordu. Hatta aynı anne babasının mesleğinin aynısını yapan insanlar var. Aynı şeyi yapıyor mesela.
Hı.
O artık birey değil. Demek ki üçüncü, dördüncü madde birey olan kişilere, ayrı bir kişi, düşünen, karar veren, işte yine akıl ve şeyle ilgili. Genellikle insanlar yapışık ikizler gibi yaşıyorlar. Yapışık ikizler, üçüzler, dördüzler, beşizler gibi. Grup halinde, sürü halinde yaşadığın zaman onun doğruları senin doğruları olur. Ama ne yapman lazım? Kenara çıkar, çekip düşünmen lazım yani. Bu konu hakkında düşünmen lazım. Ben mesela hayal kurmakla ilgili geri dönersek, evin çeşitli yerlerine, sık sık göreceğim yerlere, büyük böyle A4'ten daha büyük kartonlara miktarlar yazıyorum. Şu kadar kazanmana izin veriyorum diye. Kendi kendime diyorum. Şu kadar kazanmana izin veriyorum. Çok enteresan değil mi? Kazanmak istiyorum değil. Kazanmayı seçiyorum da değil.
Vay, kazanmana izin veriyorum.
Kazanmana izin veriyorum. Çünkü izin vermeyen biziz. Biz bilinçaltının sonsuz gücüne diyoruz ki, bazıları diyorlar ki bilinçaltı, bilinçaltı diyorsunuz. Allah bunun neresinde? Allah vermiyor mu size? Kardeşim, bilinçaltımız dediğimiz ruhumuzun en derin noktası. Zaten o Allah'la bir bütün, bitişik. Aslında Allah'ı kastediyoruz. Ama bilinçaltımız yoluyla, çünkü o cihazı bize vermiş. Yani cihazı kullanman lazım. Ve o miktara izin veriyorum diye yazdığım, bir de bunu deneyeyim dedim. Mesela bu yeni denediğim bir şey. Çok şaşırtıcı bir şekilde ilginç gelişmeler oluyor. Ama bu konuyu, bu seviyeyi elde etmek için hiçbir şey yapmayacağın anlamına gelmiyor. Fakat burası çok önemli. Otomatik olarak sen o kadar kazanmak üzere yeni girişimlerde bulunuyorsun pratik hayatta, gerçek hayatta. Kendini o girişimlerde bulunurken görüyorsun. Bir bakıyorsun bir yere telefon açmışsın. Birisiyle bir iş bağlantısı kuruyorsun. Yani çünkü etrafta seninle birlikte çalışabilecek, seni yukarılara taşıyacak bir sürü insan var. Onlar profesyoneller. Onlarla çalışacaksın. Sen bunlardan birisin. Bizim için, bizim gibiler için değil mi? Yani profesyonel, çekim yapan insanlar. Eğitimi çekiyor, onu montajlıyor vesaire, seni tanıtıyor, seni parlatıyor. Tabii parlayacak bir malzemen varsa, elinde bir şey varsa, anlatacak bir hikayen varsa tabii. Ama bu emri verdiğinde kendi kendini sanki hipnoza sokmuşsun, koşullamışsın, gizli bir komut vermişsin gibi bir bakıyorsun. Mesela benim karşıma bir şey çıktı. Bakıyordum böyle. İzmir'de işte stüdyomuz var. Çekimler yapıyoruz. Sosyal medya falan. Çat kapı gittim. Müthiş çocuklar çıktı. Çocuk diyorum artık ben. Ben 70'im, onlar 35 falan. Ondan sonra bir çalışmaya başladık. Benim 50-60 bin olan takipçi sayım 100'e çıktı. 100 küsüre. Sen bilmiyorsun çünkü o biliyor. Yani bileni bulmaya başlıyorsun ama komutu, hayali sen kuruyorsun. Sen emri veriyorsun. Bilinçaltı seni yönlendiriyor. O yine seni çalıştırıyor. Birileriyle buluşturuyor. Ama öbür türlü emri vermediğin zaman bilinçaltı bu sefer negatif çalışmaya başlar. Seni engellemeye başlar. Çünkü sen kendine engel koydun. Limiti koydun. Diyelim ki sen ayda 20'den fazla kazanamam diyorsun. Bunu dile getirmen şart değil.
Bilinçaltında bu limit var. Buradan çıkıyor zaten. Ben bazen danışanlara şey derim. Kaç para kazanıyorsun ayda? Dur söyleme. Ben sana söyleyeyim derim. Bakarım. 40 derim. Aa hocam evet 40 nereden bildiniz? Söylüyor bu işte. Ortalama 40. Sonra baban ne iş yapıyordu? Şu iş. Ortalama ne kazanıyordu? Bakıyorsun aşağı yukarı aynı. 35 falan filan. Onun üstüne çıkamazsın. Öyle bir şey var. Yani çıkamazsın derken çıkabilirsin de.
Onu kırmadan çıkamazsın. O döngüde çıkamazsın.
Bu çalışmaları yapmadan çıkamazsın. Yaptıktan sonra zaten sonsuz, bakın sonsuz zenginlik bizim emrimize verilmiş. Sonsuz zenginlik. Tabii bunun koşullarını anlatmaya devam edeceğiz. Bir tane öyle bir video izlemiştim ben, çok komikti. Bir tane böyle ağıl gibi bir yere taştan duvar yapmışlar. 3 tane inek, bir tane de buzağı var.
Hı.
Buzağı böyle yeni doğmuş, o yaşamanın keyfi falan, atlıyor, zıplıyor, koşuyor, oradan oraya gidiyor falan, dönüyor böyle, geriliyor, hop duvarın arkasına geçiveriyor. Atlıyor yani <laughs> Diğer inekler böyle bakıyorlar ona. Nereye gitti bu gibilerden? Ne oldu? O sınırı aştı. Çünkü oradan geçilmeyeceğini bilmiyor. Annesi babası öğretmemiş. <laughs> O daha çok genç yani. Çok enteresan. Sınırları biz koyuyoruz kendimize. Adamın bir tanesi Amerika'da geçiyor bu olay. Bilmem ne Kızılderilileri var. Bunlar acayip koşuyorlar. Yani öyle koşuyorlar ki maratoncular falan hak getire. Bir de kalplerinde hiçbir şey olmuyor. Böyle yani çok hızlı koşmaktan dolayı yorulma falan olmuyor. Bir tane organizatör diyor ki ben bunlardan çok para kazanırım diyor. Bunları anlaşmayı yapıyor, yarışa sokuyor. Yarışta başarısız oluyorlar. Ya diyor ne oldu, neden böyle? Meğerse onlar orayı antrenman sahası zannetmişler. O koşu pistini. Çünkü onlara az gelmiş o yani.
Ya.
Hedefin neyse ona göre motive oluyorsun. Ben hep şey derim. Yüksek hedef. Ne kadar yüksek hedef koyarsan ona ulaşman düşük hedeflere ulaşmandan daha kolaydır. Allah Allah. Halbuki biz bunun tersini biliyorduk hocam falan. Hayır. Yüksek hedefe ulaşmak daha kolaydır. O zaman kendime şöyle bir hedef koymuştum. Şimdi herkes der ya işte bir kitap çıkarsam falan, hani kitabım böyle D&R'da şurada burada böyle gözükse falan. Ben kendime 10 kitap hedefi koydum. İşte şu kadar yılda 10 kitap. Ve 10 kitap çıktı.
Şu anda 13 falan oldu kitap sayım.
Vay, yüksek hedefe ulaşmak daha kolaydır.
Daha kolay.
Bu da
İnsanlar daha zor zanneder. Hayır, daha kolay. Motivasyonun daha fazla oluyor. Aynı o koşucular gibi. Sen o sonsuz koşan koşucuları bir piste sokuyorsun. Diyorsun ki ha bak bu yarışma diyorsun falan. Ama adamlar alışmamış ki, o antrenman gibi geliyor onlara.